Gel vatandaş gel. Duyduk duymadık demeyin. YouTube marketi açıldı.
Abi ben youtuber olacağım abi.
Ya ben YouTuber olacağım abi, ben
Oo, YouTuber olacaklar.
Ben para alacağım.
youtuber olacağım.
Bakın
Youtuber olacağız abi, biz
Zengin olacağım, para
bakın.
zengin olacağız.
alacağım. Ha, ha, nereden geliyor lan bu ses? Aa, bu toplanan insanlar ne böyle? Buraya yeni market mi açıldı lan yoksa? Bu ne böyle? YouTube. Ne? YouTube mu? Oğlum böyle dükkan mı olur? Allah Allah, insanlar toplanmış. Hey merhaba.
Kardeşim sıra var, görmüyor musun, arkaya geç.
Sıra mı var? E, bu ne sırası?
La oğlum kör müsün? YouTube marketi açıldı. YouTuber olmak isteyenler buraya geliyor.
YouTuber olmak isteyenler buraya mı geliyor? Oh, her zaman bir YouTuber olmak istemiştim. Ana kaynak yapmaya çalışma, arkaya geç. Bunu Gürol'a söylemem lazım. Birader! <laughs> Kardeşim, kardeşim kapıyı aç. Birader!
Ah, lan kim bağırıyor? Aa, oh, korktum. Ödüm vallahi karıştı ya kakama.
Aşkım kapı çalıyor ya, kim bağırdı öyle?
Lan kim bağırdı lan? Arkadaşlar Arda ile birlikte açtığım YouTube kanalına sizler de şu anda sağ üstte çıkan i butona tıklayarak abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, hepinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar abone olmayanların gözleri kör olsun.
Ne diyorsun birader sen?
E, tamam o zaman abone olmazsanız tepe göz olun. Amin.
Kimsin sen? Aa, Arda?
Birader çabuk benimle gel.
Oğlum sen manyak mısın? Niye bağırıyorsun ya? Altımı yapacaktım korkudan.
Birader acilen gelmen lazım de çok acil.
Ya birader söylesene, ne oldu?
Kardeşim köyümüze YouTube market açılmış.
YouTube marketi mi? Hani nerede?
Aha bak orada.
Hani kardeşim? Abi bir dakika. YouTube marketi mi? Ne alaka oğlum bu?
Birader YouTuber olmak isteyenler bu dükkana gidiyormuş.
YouTuber olmak isteyenler bu dükkana mı gidiyormuş? Vay canına, her zaman bir YouTuber olmak istemiştim.
Evet birader ben de olmak istedim. Her zaman bir YouTuber olmak istedim.
Ee kardeşim ne bekliyoruz, hadi gidip YouTuber olalım.
Evet birader YouTuber olalım ve zengin olalım. Arabalar alalım, evler alalım, yatlar alalım, helikopter.
Evet kardeşim, en zenginler biz olalım. Çünkü YouTuber'lar iyi para kazanıyor.
Evet birader zengin olacağız.
Hadi gel bakalım şöyle. Oh, bayağı bir sıra var burada.
Evet kardeşim ne yapacağız?
Of ya, bu sırayı bekle bekle bitmez ki. Ya birader hiç ilerlemiyor mu bu sıra?
Kardeşim beklesen ölecek misin? Bekle lan.
Ne? Bana lan mı dediniz?
Ha ne olmuş, bekleyeceksin oğlum, biz boşuna mı bekliyoruz?
Vallahi birader bak, bunlar beni çok sinirlendirdi ha.
Sen sakin ol kardeşim, tamam, şşş, sessiz ol.
Allah Allah ya, hem artistlik yapıyorlar hem de şey yapıyorlar ya, bu ne lan böyle?
Ne hala konuşuyorsun böyle sen?
Evet birader konuşuyorum, ne olmuş?
Sus lan sen lan azıcık sus lan.
Bak bana lan falan diyemezsin, gebertirim lan sizi. Yalın bakalım şöyle, hepinizi kırdım işte.
Birader ne yaptın?
Kardeşim beni sinirlendirdiler, ben de gittim onları kırdım. Bak gördün mü, artık sıra yok. İlk sırada biz varız. <laughs> Merhaba.
Evet, buyurun beyefendi, dükkanımıza girebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hadi gel bakalım Arda, içeri gelelim şöyle. Oo, şuna baksanıza, burada bir sürü bilgisayarlar var. Hem de hepsi birbirinden çok güzel. Bir sürü ekran kartı var içinde, var ya, bu ekran kartıyla bir sürü oyun videosu çekebilirim. Şu bilgisayarın ekranlarına bakın, kocaman. Acaba bu bilgisayarın fiyatı ne kadar?
Beyaz olan on elmas, pembe olan yirmi elmas, yeşil olan otuz elmas, mor bilgisayar en iyi bilgisayar olduğu için o elli elmas.
Oha ya, hepsi çok pahalı.
Evet, çünkü hepsi çok iyi bilgisayar.
Peki bunlar G T A beş kaldırır değil mi?
Merak etmeyin, bütün oyunları açıyor.
Birader bence sen şu yeşil bilgisayarı al, o işini görür.
Yeşil bilgisayar mı? Evet bu çok güzelmiş. Tamam ben bunu böyle satın almak istiyorum. Alalım bakalım şunu. Bir de şu ekranda klavyeyi alalım bakalım.
Kardeşim bir tane daha ekran alman lazım çünkü sen bir YouTuber'sın.
Evet kardeşim, çift monitör kullanmamız lazım. O yüzden bu ekranı da alıyorum.
Demek YouTuber olacaksın. Peki kameran var mı?
Kameram mı? Hayır maalesef kameram yok.
Tamamdır, o da bizden size hediye. Bu kamera sizin işinizi görür.
Of kameraya bak be, kocaman. Tamamdır, hemen bakalım şunların fiyatını ödeyelim. Peki toplam ne kadar?
Toplam elli elmas.
elli elmas mı? <laughs> Bende kırk beş elmas var.
Maalesef beyefendi, satamam.
Of ya birader sende var mı?
Kardeşim var da ben akşam onunla sevgilimle gideceğiz yemeğe.
Ya başlatma kardeşim sevgiline, hadi ver bana.
Olmaz kardeşim, kızla yemeğe gideceğiz.
Kardeşim bak vermen lazım diyorum, YouTuber olacağız, zengin olacağız.
Ya birader olsun, kız da önemli. Ben sevgilimle gideceğim yemeğe, umurumda bile değilsin.
Arda bak şimdi buradan alacağım bilgisayarı, kafana vuracağım seni. Versene şu parayı. Bak zengin olacağız diyorum sana. Oğlum zengin olursak, YouTuber olursak daha çok kızlar sana bakar he.
Ne? Nasıl yani? YouTuber olursak benim daha çok sevgilim olur mu?
Evet kardeşim hadi ver bana.
Ha tamam o zaman birader. Al birader beş elmas.
Tamamdır birader, teşekkür ederim. Var ya göreceksin kardeşim, çok zengin olacağız. Tamamdır abicim, hemen şöyle vereyim ben sana. Al bakalım, kolay gelsin sana. Hayırlı satışlar.
Güle güle kullanın. Allah yolunuzu açık etsin evladım.
Hadi gel bakalım kardeşim, şimdi bu bilgisayarları kurmamız lazım. Aşkım merhaba, bizim birkaç işimiz var, hemen geleceğiz.
Ne oldu Gürol, yine ne işler karıştırıyorsunuz ya Allah'ın belaları.
Ya kız polis ya, yukarıda birkaç işimiz var işte, tamam mı, geleceğiz, sorma. Hadi gel bakalım.
Sana diyorum Gürol.
Hadi gel birader. Şimdi buraya böyle bilgisayar ekranımızı koyuyoruz. Ve sonra ikinci ekranımızı koyuyoruz, görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra yanına da böyle bilgisayarın kasasını koyacağım. Şuna bakın, efsane durdu ya. Buraya da kameramızı koyacağım. Şöyle bakalım, tam da bizi görsün. Evet bence böyle çok güzel oldu.
Birader efsane. Hadi bakalım şimdi. Şimdi geriye kaldı YouTube kanalı açmaya.
Evet birader, şimdi gideceğiz ve YouTube kanalı açacağım ve ondan sonra videolar çekeceğiz.
Birader ne videosu çekeceğiz?
Kardeşim vallahi eğlence videosu olur, oyun videosu olur, bir sürü oyun çekebiliriz. Hadi bakalım şimdi YouTube kanalımızı açmaya başlayalım şöyle. Hadi bakın, tamamdır. İsmin ne olsun birader?
Kardeşim ismi bence Gürol ve Arda olsun.
Gürol ve Arda mı? Bence güzel bir isim. Tamamdır. Şöyle Gürol ve Arda. Evet kardeşim, YouTube kanalını açmış bulunmaktayım şu anda.
Açtın mı?
Evet kardeşim, YouTube kanalımız açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi o zaman ilk videomuzu çekelim.
İlk videomuz kardeşim tanıtım videosu olacak. Hadi bakalım kameramanımı sen yapacaksın.
Ben niye yapıyorum birader?
Çünkü kardeşim ben en iyisi ben konuşurum yani, sen konuşamazsın.
Yo ben de konuşurum.
Ya kardeşim hadi bakalım sıra sıra, tamam, ilk önce sen olacaksın kameraman, sonra ben olacağım.
İyi tamam birader. üç, iki, bir, kayıt.
Hepinize merhaba canım ailem, benim adım Gürol ve şu anda kameranın arkasında Arda var. Gürol ve Arda kanalına hoş geldiniz.
Olmaz birader, en baştan alıyoruz.
Neden kardeşim ya, güzel konuşamadın mı?
Hayır birader ya, kekeledin. Direkt böyle dümdüz konuşacaksın.
Of ya, hayır tamam hadi başlat yeniden.
üç, iki, bir, kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gürol ve şu anda kameranın arkasında Arda var. Arda merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Gürol ve Arda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz gibi ilk videomuz. Hepiniz kanalımıza davetlisiniz. Bakın arkadaşlar, şu anda altta bir tane abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu kanala çok güzel videolar gelecek. Beklemekte kalın. E görüşürüz.
on numara kardeşim, mükemmel.
Tamamdır o zaman birader, ilk videomuzu yüklemeye şöyle başlayalım hemen. Hadi bakalım şöyle ilk videomuzu yükleyelim. Tamamdır, yükleme bıraktım.
Çok iyi kardeşim, hadi bakalım inşallah izlenir.
Evet birader, bu izlenirken şimdi ikinci videomuzu çekeceğiz, tamam mı? Bu tabii ki de bunda sen oynayacaksın.
Ne? Ben mi oynayacağım?
Evet birader, hadi bakalım şimdi kamera karşısına geç.
Ama ben ben beceremem.
Hadi birader kes sesini, hazırsın o zaman başlatıyorum kaydı. üç, iki, bir, kayıttayız kardeşim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda ve Gürol kanalına hoş geldiniz.
Evet kardeşim devam et, çok güzel gidiyorsun.
Bugün size arkadaşlar şarkı söyleyeceğim. Hem de ben yazdım bu şarkıyı. Hazırsınız o zaman başlatıyorum şarkıyı. üç, iki, bir. Pompalamasyon, bu bizim vizyon. Hafimiz ışımızı vizyon. Yo yo le le lo.
Oğlum ne diyorsun sen, manyak mısın? Kaydı durdurdum.
E, niye birader? E, şarkı söylüyorum işte.
Oğlum saçma sapan şarkılar söylemesene ya, düzgün şarkı söyle, ne bileyim. Mesela mini mini bir kuş konmuştur'u söyle.
İyi tamam birader, hadi başlat.
Başlatıyorum. üç, iki, bir, kayıt.
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak bimboş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Oo! <laughs> Tamam tamam, alkışlamaya gerek yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek bakın ve bay bay.
Vay be kardeşim, efsaneydi.
Ya ben yaparım demiştim sana birader.
Şimdi kardeşim ikinci videomuzu yüklemeye koyalım bakalım şöyle. Şöyle hadi bakalım ikinci videomuzu yükleyelim. Başlığımız Arda çok güzel şarkı söylüyor. Tamamdır, bunu da yükledim. Ha? Bir dakika. Birader ilk attığımız video çok iyi izlenmiş.
Oha, ne kadar geldi?
Bir dakika bakayım kardeşim. Yo, beş yüz bin dolar gelmiş oğlum.
beş yüz bin dolar mı? Oha, YouTuber'lar iyi kazanıyor.
Ah, kapı çalıyor kardeşim. Kim geldi? Ha? Siz de kimsiniz ya? Yoksa siz mafya mısınız?
Hayır beyefendi, sakin olun lütfen, biz youtube nokta com'dan geliyoruz.
youtube nokta com'dan mı? Niye? Yoksa kanalımı mı kapatacaksınız? Bakın yemin ediyorum daha yeni açtım kanalı. Vallahi bakın kimsenin videosunu yüklemedim. Hepsi kendime özgü. Vallahi bak yemin ediyorum kimseden çalmadım. Lütfen bana telif atmayın.
Sakin olun beyefendi, YouTube kanalınızı kapatmayacağız. Sadece paranızı vermeye geldik.
Paramı vermeye mi geldiniz? YouTube kazancım mı?
Evet beyefendi, beş yüz bin dolar kazandınız.
beş yüz bin dolar mı? Evet, bilgisayar ekranında yazıyordu.
Evet beyefendi, alın bakalım, bu para sizin.
Bakayım şöyle. Oo, şu çantaya bakın be, ne kadar da kaliteli. Ee, bunun şişesi ne peki?
Şifresi bir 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 bir.
bir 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 mi? Bayağı bir mantıklıymış, zor bir şifreymiş. Bakalım şöyle. Oha, beş yüz bin dolar.
Evet beyefendi, bu parayı güle güle harcayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Videonuzu aksatmayın.
Oha ya, şu paraya bakın, ben hayatta böyle bir para görmedim. Bunu Arda'ya söylemem gerekiyor. Arda kardeşim çabuk aşağıya gel.
Ne oldu birader? Bir şey mi oldu?
Kardeşim bak, ilk YouTube kazancımızı aldık, görüyor musun? Bak beş yüz bin dolar.
Ne? beş yüz bin dolar gerçekten geldi mi?
Evet kardeşim, bu beş yüz bin doları var, istediğimiz her şeyi satın alabiliriz.
Vay be, zengin olduk.
Hmm, acaba bu parayla ne yapsak kardeşim? Saçımı griye mi boyasam?
Ee, yok birader, bence çok çocuksu olur.
Peki maviye falan boyasam veya sarıya?
Hayır birader, saçını boyamaz.
Ha, evet doğru söylüyorsun kardeşim. Ee, peki ne yapayım kardeşim? Gideyim bu parayla elmas kolyeler falan alayım mı, böyle Lamborghini falan, ne diyorsun?
Oo evet birader, olabilir, böyle zengin gözükmeye çalışabilirsin. Evet bence mantıklı.
Değil mi kardeşim? Ben ama fakir olayım, zengin gözükeyim. Herkesin gözlerini boyayım, ne dersin? Daha çok izleniriz.
Evet birader, bence mantıklı.
Çalışkan sizce ben parayla ne yapayım? Yorumlara yazın bakayım. Ev mi alayım, araba mı alayım, helikopter mi alayım, gemi mi alayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de gidip onu satın alacağım. Hadi bakalım, yorumlarınıza kalp bırakacağım. E, şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız arkadaşlar, tıklayanlara yüz bin dolar vereceğim. Hadi bakalım o zaman. Hadi şu an ekranda çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. Bakın solda video var ve sağda video var. Bu videoyu tıklarsanız eğer arkadaşlar hepinize yüz bin dolar vereceğim. Tıklayanlara vereceğim. Hadi bakalım tıklayın. Görüşürüz ve bay bay.